Merhaba arkadaşlar. Aramdayız. Aramda Anivia oynuyorum. Anivia'yı neredeyse hiç bilmiyorum. Yani beraber öğreneceğiz gibi bir şey olacak. Kostüm çıkmıştı zaten. Hani denemek de istiyordum aynı zamanda. Şöyle bizim takımda <clears throat> Lee Sin var, Karasat. Lissandra Karasat. İlk kez Lissandra'ya Karasat görüyorum. Bakalım nasıl oluyormuş. Renekton elektrik ver. İlk kez, bunu da ilk kez görüyorum. Sorki yine dürtüp çıkacak. Can alacak. Yani sürekli iyileşecek, dürtecek bizim. <clears throat> Sonra Kairi girmiş. Demek ki support gelecek. Lucian saldırıya devam girmiş. Güzel takımlar bayağı iyi. Bakalım oyun nasıl olacak. İtem olarak ilk önce Tanrıçanın gözyaşı başlıyoruz. Çünkü <clears throat> mana sıkıntısı çekebiliriz eğer almazsak bu oyunda. Pasifimizi anlatayım. Pasifimiz şey yapıyor. Öldüğümüz zaman hani bir nevi koruyucu melek gibi. Birazcık daha farklı ama şöyle. Hop. İşte gördüğünüz pasif bunu sağlıyor. Kanki beni gelip koruyun ama. Hop, tutmadı. İşte bizi yumurtaya çeviriyor öldüğümüz zaman. Eğer bizi yine öldürecek kadar hasar almazsak <clears throat> kalan canla canlanıyoruz. Şöyle bir. Oy. İlk önce E fulleniyor sanırsam bu karakterde. Şöyle bir. Bizim biraz daha kullanmamız lazım şu manamızı da. Erkenden stackleyebilirim. Şöyle atarsak <clears throat> tutmuyormuş. Kostüme bir bakalım. Bence bayağı iyi kostüm. Yani çok hoş. İyi insan yedik. İyi, onu çalabildik. Anivia kill'e ihtiyaç duyuyor güçlenebilmek için. Hop, öldü. Kanki <laughs> özür dilerim.
Q bu arada giderken de vuruyor hasar. Ölmeseydik iyiydi ama denemek istedim ya ne yapıyor diye. Ya hiç itemimiz yokken vuramıyor normal olarak. Şu itemi ilk base'de tamamlamak çok hoş olurdu aslında. Ayakkabıyı satıp alabilir miyim acaba ya? Alabiliyormuşum. Tamam. Almak istiyorum çünkü erkenden stacklenmesini istiyorum. <clears throat> Anivia güçlenmek için birkaç kile ihtiyaç duyuyor yani. Şöyle. Hop. Hasara bak be. Helal lan. Oğlum takıma bak, mükemmel takımım var. Helal lan. Oğlum sen var ya tam bir savaşçısın ha. Ay. <laughs> İşte hiç hasar almadığımız zaman da full canla çıkıyoruz bunun içinden. <clears throat> Soraka'ya vurduğum hasarı gördünüz. Aşırı güçlü karakter ya. Baya baya güçlü. Şimdi ayakkabıdan önce şu itemi bitirmek istiyorum aslında ama. Ay bitmez. Şöyle bir şey yapabiliriz. Tutturamadık. Hayır. O da tutturamadı. Şu burayı bir besleyelim. Hop. Çok güzel çaldım lan. Öldürme. Harikasınız siz ya. Bu arada şeyi birçok kişi bilmiyor. Hani Sorki'ye, Corki mi artık Sorki mi ismini tam okuyamıyorum sanırsam. A D kasılıyor. Yani neredeyse bütün itemleri A D. Hiçlik değneği hariç. Ama A P vuruyor. Çünkü pasifi şey yapıyor. Onun verdiğin hasarın yüzde seksenini büyü hasarına çeviriyor. Hop. Çat.
Yapma be gülüm. Aynı kınık. Ay. <laughs> Açtım ultiye bak. Şunu şöyle alayım. <laughs> Hayır. Basılı sopanın bir güzel yanı da şu. <clears throat> Mana, mana harcadıkça can geliyor. Yürü be. Oğlum takım mükemmel ya. Harbi diyorum, takım mükemmel. Soraka'ya öldüm ben.
I wonder what went wrong today. Eh? Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, eh? To say the words to remember.
<clears throat> Hadi bakayım, hadi bakayım.
To take control.
Oğlum takıma bak be.
Over your soul, we're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all.
Oradan iki kill'i ben çıkarttım. Hop gördüğünüz altı yüz yirmi altı vuruyor. Bir tane daha attık, öldü. Şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Bir <clears throat> E ile attığınız zaman ya ulti tamamen açıldıktan sonra adamın hasar yemiş olması lazım ya da Q ile stun yemiş olması lazım. Diğer türlü fazla hasar vurmuyor. Yani yine fazla hasar vuruyor ama nispeten daha az vuruyor. Şöyle bir ulti açar. Minyonları içine çekerim ben. Buna da bait derler, aslan parçası.
Now we won't go back home today, eh? Until the very last hour.
Tuttu onu. Lee ultisi yok ya.
Still got few more days to slay, eh?
üç yüz elli gold daha istiyorum ya. Tek base Rabadon'u da bitireyim. Helal lan. Al, al bunu, al bunu, al bunu. Tamamdır, Rabadon bitti. Lissandra'ya bir tık ayıp oldu gibi o W ama <clears throat> şu ölen kimdi? Victor'un çıkmasını istemiyordum. Şöyle araya bir... Hayır, öldük. Ben çok fazla hasar yiyeceğim. Ben badım teklerim ölmezsem. Öldüm. Ne olmuş oldu şimdi? Bakalım bakalım. <coughs> Yani benim bildiğim kadarıyla sadece bu üç item Anivia'nın core itemleri. Şunu da alalım ya, ne olur ne olmaz. Eritiriz adamlara bakarsınız. <clears throat> Böyle bir gel as gelmedi. Oğlum bu kadar da vurmazsın ya. Yarıcan gitti. Püh. Ay tutturamadım. Oğlum bir salla. Sonraki de işte late'de bayağı bir güçlenen karakterlerden. Gördüğünüz gibi A P kasıyor ama ultisi bana beş yüz otuz büyü hasarı vurdu. Niye? Çünkü onun pasifi de <clears throat> öyle bir pasif. Verdiği hasarın yüzde seksenini hop şöyle kapatalım. Ay. Şöyle bir gel abisinin. Aa. Neyse, büyülerimi kullanamadım ya. Ben oraya kötü oynadım. Hayır hayır, satma satma satma. Geliyorum.
Benim bir tık oynamam lazım. Buraya kadar takım taşıdı. Burada da hayır. Kardeş beni bir salacak mı oğlum? Bir K vurdu lan. Adam hiçbir şey yapmadan bir K vurdu ya senin. Ebesinin nikahı ama kardeş. Oynarız aslında. <clears throat> Bariyerimi de bassaydım iyiydi. Gelmezdim. Harikasınız bak işte bu. Ay. Maskemiz bitti. Şimdi ne yapacağız? Aslında maskeden önce bir Morello. Soraka için Morello. Ama yok ya, şey alacağım ben. Maskeyi bitireceğim, sonra da bir Banshee alacağım. Neden? Çünkü Banshee lazım oluyor. Şöyle başlayayım hatta. Ya gördüğünüz gibi Sorki'nin bir tane ultisi beş yüz altı yüz vuruyor. <clears throat> Onun dışında Soraka Q'su üç yüz dört yüz vuruyor yani bunlar abartı şeyler. Şunu alalım ama. Şöyle bir benim Q ile dürtmem lazım arkadan arkadan. Yani sürekli dürtmem lazım. Şurada minyonlar kapışacak yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Kostüm bu arada mükemmel ötesi bir şey. Ne şöyle minyonları çok da getirmeye gerek yok. iki yüz elli vuruyor. Tamam tamam sal sal sal. Mobil, mobil yeteneklerini aldığımız zaman bırakmamız lazım. Gördünüz sekiz yüz vurdu ya. Mis ya mis. Ben orada neyden hasar yedim bilmiyorum bu arada.
Şuradan birazcık can alayım. Gel içeri, gel içeri. Urgot. Bize kim almış ki onu? Ha, Taric almış. Taric Honor hak etti bu arada. Bitti. Gel gel. G G V P. Güzel oyun oldu. Hani Anivia'nın gücünü de gösterdim. Takımım da çok iyiydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. İyi günler.